Bir şahıs var. Her bir hadis-i şerife Kur'an-ı Kerim'de mutlaka ona mutabık bir ayet arıyor ve buluyor. Hadis-i şerifte de geçiyor ki mümin ölümünü hissetmeyecek. Güzel mümin ölümünü hissetmeyecek. Normalde o yani canın çıkması, ruhun çıkması bunlar kolay şeylerdir. Kesilen hayvanları görüyorsunuz. Ama mümin Allah'ın fazl-ı keremiyle onu hissetmeyecek. Nasıl hissetmeyecek? Vefat ederken cenneti görecek ve o cenneti görmenin temaşasıyla beraber o acı hissetmeyecek. Şimdi bu hadis-i şerif var. Fakat buna bir ayet-i kerime arıyor. Yani buna denk bir ayet-i kerime. Bir ayet-i kerime, bir ayet yok. Ulemadan kıymetli bir zat. Bir gece rüyasında kimi görüyor?
Peygamber
Yusuf Aleyhisselam peygamberimiz mi?
Yusuf
Yusuf Aleyhisselam'dan Yusuf Aleyhisselam demişim sanki. Peygamberimiz olabilir.
Peygamber
Peygamberimiz, tamam. Bir gece rüyasında Peygamber Efendimiz'i görüyor. Diyor ki Yusuf suresine bak. Yusuf suresine bak. Bakıyor, okuyor, bir daha okuyor, bir daha okuyor, bir daha okuyor. Yani bu hadis-i şerife denk bir şey. Bu hadis-i şerifi delillendiren bir ayet. Sonunda buluyor. Hangi ayet-i kerime? Onlar, Mevla'nın beyanıyla onlar ne zaman ki o kadınlar Yusuf Aleyhisselam'ı gördüler, katta'ne eydiyehunne. O Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğine bakarken ellerini kestiler. Evin hanımı onlara dedi ki, siz dedi beni buna meylettiğim için kınıyorsunuz. Sizi davet ediyorum. Gelin bakalım. İçinden dedi ki, ben devamlı gördüğüm şeyi siz şöyle bir azıcık görün bakalım ne olacak. Devamlı benim yanı başımda olanı siz şöyle bir azıcık görün bakalım ne olacak. Topladı onları. Ellerine de meyve bıçağını verdi. Kesiyorlar meyveyi. Yusuf Aleyhisselam'a da gir içeriye dedi. Onlar Yusuf Aleyhisselam'a bakarken temaşa ile ellerini kestiler de haberi olmadı buyurur Allah Celle Celaluhu. İşte ayet bu. Nasıl onlar Yusuf Aleyhisselam'ı bakıp o Yusuf Aleyhisselam'ın cazibesine kapılmakla beraber ellerini kestiler de haberleri olmadı ise salih bir mümin de son nefeste Allah Celle Celaluhu cenneti onlara gösterecek. O cenneti seyrederken ruhunu verecek. Ya şimdi bile adam ameliyat olacak. Onun serumuna az bir şeye basıyorlar.
Hop kararıyor. Adama diyorsun bir şey hatırlıyor mu? Yok. Doktor nasılsın, iyi misin? Oradan bir şey hop adam bu kadar ya. Bu kadar. Ya bugün bile böyle bu yani. Acısız adamı ondan sonra kesseler adamın haberi yok. Uyanıyor adam, ne oldu ne gitti. En korkan adam bile serumu yedi mi olay bitti. <laughs> Şimdi melekler son nefesini veren kişiye şöyle diyorlar. Biz sizin dünyada fil hayati dünya, biz sizin dünyada dostunuzduk ya. Şeytanlar inkarcıların kardeşleri, şeytanlar inkarcılarla beraberken biz sizlerin velisiydik, biz sizlerin dostuyduk, biz sizi sabah namazına kaldırdık. Güzel şeyleri size ilham ederdik. İşinize ferahlık verirdik, serinlik verirdik, güzellik verirdik. Dünyada sizinle beraberdik diyor ayet-i kerimede. Hatta bunun dünyada misali de var. <coughs> Hocam melekler insanlarla beraber olur mu? Tabii olur. Bunun dünyada misali de var. Verelim. Ali İmran suresi 124. ayet-i kerime. Bir savaş oluyor. Düşman cephesi 3 kat daha büyük. Bedir Harbi. Oğulla baba karşı karşıya. Oğulla baba karşı karşıya. İslam davası. Allah Celle Celaluhu Bedir Harbi'nde Müslümanlara yardım etti. Neyle? Meleklerle. Estağfirullah. İz tekûlû lil müminin. Ey Habibim, sen o zaman inananlara şöyle diyordun. Resul-i Ekrem Aleyhisselam orduyu ferahlatmak, orduya cesaret katmak için onlara şöyle diyordu. Elen ye'fikum en yumittekum rabbukum bi selâsete alâfin minel melâike. Allah'ın 3000 melek ile size yardım etmesi size yeterli değil mi? 3000 melekle Allah Celle Celaluhu Bedir Muharebesi'nde müminlere yardım etti. 3000 melekle. Hemen ayet-i kerimenin ilerisinde, hemen efendim o da Ali İmran suresi 125. ayet-i kerimede Resul-i Ekrem buyuruyor ki, eğer siz devam ederseniz, itaat ederseniz düşmanlarınız size ne kadar kuvvetli saldırsa bile Allah size isterse 5000 melekle yardım eder. 3000 melek zaten garanti. Başka bir ayet-i kerimede biner biner. Biner biner 3000. Bu ayet-i kerimede 3000 melekle. Bakınız melekler dünyada var, yardım ediyor. Allah'ın gücü aynı. Melekleri yine var. Yeter ki yardıma layık müminler olalım. Mevla cümlemizi ihsan eylesin.